Merhaba arkadaşlar. Malum olduğu üzere biz e, Çorum İlahiyat Fakültesi'nde kronolojik felsefe okumalarımızı Türkistan-Türkiye irtibatının felsefi temellerini e, incelemek diye sistematik bir şekilde okuyoruz. Bunun adı da e, Felsefeyi Anadolu'da Yeniden Yurtlandırmak. Bu konuda epey elimizden geldiği kadar makaleler neşrettik fakat burada bir eksiklik var. Yani orayı pekiştirmemiz lazım. O da pozitif ilimler. Bu Türkistan-Türkiye irtibatının kültürel sürekliliğini pozitif ilimler bağlamında nasıl açıklayabiliriz diye. Bu, bu nedenle işte Farabi, İbn Sina ve bizim kilit nokta olarak gördüğümüz Biruni, Harezmi, bunlarla ilgili kısa kısa tanıtımlar yapacağız. Zaten Ali Kuşçu ve Kadızade Rumi hakkında yapmıştık. Böylece bir bütünlük olsun diye düşünüyoruz. Yani bu e, talimi ilimlerle malum olduğu üzere bu işte İlimlerin Sayımı adlı eseri biz giriş noktası alıyoruz. Burada da e, İbn Sa'd'ın, İbn Said el-Endülüsi'nin e, İhsa-i Ulum için e, söylediği tespiti merkeze alıyoruz. Bu da Ramazan Şeşen e, hocam tarafından e, Türkçe'ye çevrildi ve Yazma Eserler Kurumu tarafından yayınlandı. O diyor ki, Farabi'nin ilimlerin sayılması ve gayelerinin bildirilmesi hakkında yüksek bir kitabı vardır ki kimse ondan önce bir eser yazmamıştır. Kendisinden sonra da kimse o yolda yürümemiştir. Bütün ilimleri öğrenmek isteyenler bu kitabın rehberliğinden müstahni kalmazlar ve her şeyden önce onu ele, onu gözden geçirmelilerdir diye bizim giriş kitabı olarak almamızın sebebi bu. Şimdi bu çerçevede e, Farabi'nin ve İbn Sina'nın, onun takipçisi İbn Sina'nın pozitif ilimler bağlamında söylediklerine geçmeden önce işte bu işte İslam Bilim Tarihi ve benzeri kitaplarda da maalesef aynı hata tekrarlanıyor. Bu sıralar bu Kayıp Aydınlanma dediğim eseri okuyorum. Orada o Star bu İslam dünyasında yetişmiş olan bilim insanlarının önemli bir kısmının Acem olduğunu, işte e, e, kayıp aydınlanma dediği o Orta Asya'daki e, pozitif ilimlerdeki canlanmanın aslında işte bu Rönesans, klasik dönemle Rönesans arasındaki e, süreci anlamak için o dönemi çok iyi anlaşılması gerektiğini, sadece Biruni ve İbn Sina'nın yazışmalarını merkeze alındığı zaman bile bu iki insanın bu geçiş sürecinde bu, bu klasik dönem ve Rönesans arasındaki o süreçteki katkılarının, yöntem tartışmalarının ne kadar verimli olabileceğini söylüyor. Benim burada e, söylemek istediğim tam bu olarak şu. Biz diyoruz ki işte bu daha önce bu pozitif ilimler bağlamında da e, söylediğimiz gibi işte Latince bilim diliydi, Grekçe bilim dili oldu, Arapça bilim dili oldu. Şimdi de işte Genel kabul gördüğü üzere İngilizce bilim dili. Yani şimdi ben e, İngilizce yazsam ya da İngilizce yazan bir Türk ne kadar İngiliz olabilir ki? E, dolayısıyla bunun e, özellikle bu pozitif ilimler bağlamında e, e, Kara, ben işte Gazneliler, Karahanlılar, işte onlara niye Karahanlılar denir onu da e, bilmiyorum ama e, ondan sonra e, işte Timur dönemi, Babür dönemi, Selçuklu, Osmanlı, e, o Türkiye Cumhuriyeti kültürel sürekliliğini bu bağlamda inceliyoruz biz ve diyoruz ki bu pozitif ilimler bağlamında buradaki yetişen insanlara baktığınız zaman o İç Asya, Ön Asya e, arasındaki irtibatı temellendirmek istiyorsak eğer, o İç Asya'da, o kadim dünyanın merkezinde, o Starr'ın dediği gibi o aydınlanma dönemini çok net bir şekilde e, in, in, incelemek lazım. Yani pozitif ilimler bağlamında. Mesela e, işte e, Emevi dönemini doksan yıl, e, Abbasilerin işte yedi yüz elliden bin iki yüz elliye kadar deniliyor ve ama son e, yüzyıllarında Büveyhioğullarıyla Türklerin, Türk komutanların halifeler üzerindeki etkinliğinden e, hareketle e, özellikle bin elliden sonra Tuğrul Bey ile birlikte süreci biliyorsunuz. E, Ben diyorum ki işte yaklaşık bin sene e, İslam dünyasının e, hemen hemen tamamına yakın bölgesinde e, Türkler hakim olmuştur. E, Ve bunu e, bu, bu gerçeğe rağmen insanlar e, işte bu e, yaklaşık üç yüz yıllık Arap tarihini bütün İslam tarihi diye okutuyorlar. Bunda bir tutarsızlık yok mu falan diyordum. Şey, e, Starr diyor ki aslında diyor bu aydınlanma dönemini e, bu Mezopotamya, Horasan, İç Asya, Orta Asya bölgelerindeki bilimsel zihniyetin başlangıcı olarak e, biz diyor daha e, daha bir erken tarihe işaret edebiliriz diyor. O da e, yani e, Orta Asya'daki güçlerin Arapların ve Şam'daki Emevi halifeliği üstesinden gelip Bağdat'ta yeni bir başkent e, kurmaları ve burayı ilim merkezi haline getirdikleri yedi yüz elli yılı e, eşiktir diyor. E, e, güç merkezlerinin Orta Asya'da olduğu gibi bir halifenin başa geçirildiği sekiz yüz on dokuz yılı İslam dünyasının doğudan yeniden keşfedilmesi gibidir diyor. Benim yaklaşık bin sene işte İslam dünyasında Türklerin pozitif ve sosyal bilimler anlamındaki etkinliğini araştırmak lazım. bin dokuz yüz on sekize kadar Türkiye Cumhuriyeti o kültürel birikim üzerine kurulmuştur falan derken bu sekiz yüz on dokuz yılını işaret ediyor. Bunu da ben özellikle önemsiyorum. Yani bunun o aydınlanma döneminin sonucunda bir kültürel enerji ortaya çıktı ve bin yüz elli yılına kadar da bu devam etti diyor.
E, ve bu çerçevede işte şimdi Batı Türkistan dediğim, e, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte beş tane e, ülkenin bağımsızlığa kazanmasıyla birlikte bir süreç var ve Türkistan diye oranlaşılıyor diyor. Orası Türkistan'ın bir parça ama aydınlanmanın merkezi o değil. İşte ben, bu sıralar işte Afganistan, Pakistan hattına işte Güney Türkistan diye nitelendiriyoruz. Bir de Doğu Türkistan var. Starr diyor ki bu Mezopotamya, Horasan bölgelerinde de diyor farklı dillerde, farklı etnisitelerde ama kültürel kod olarak İslam açısından bu aydınlanmanın merkezi buralar aslında diyor. Zaten Horasan terimi de biliyorsunuz güneşin üzerinde doğduğu toprak demek. İşte bu bağlamda daha önce yazdım ama videosunu yaptığımı bilmiyorum. Likyalıları şey yapmak lazım. İşte onlar da işte bizim Antalya civarındaki bir yerde ve Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında anayasasını oluşturdu. O federatif yapıyı oluşturan yapının bura olduğunu ve onların da güneşin doğduğu yer olduğunu söyledi. Yani Horasan ve Anadolu aslında tarihte bu kültür ve bilim merkezi olduğunu göstergesi. Daha sonra Yunanlar tarafından asimile ediliyor falan filan. Ama önemli olan bu Horasan'ın yani bölgesinin, Mezopotamya'nın, İç Asya'nın dil ve kültür açısından Sincan'dan bir farkı olmaması. Orayı da biliyorsunuz nere olduğunu. Şimdi bu, bu çerçevede mesela dolayısıyla Gazneliler, Selçuklular, Emir Timur ve onun evladının işte şeyin Uluğ Bey'in, ondan da inşallah bu Harezm, işte Kadızade ve Ali Kuşçu'dan bahsettim ama diğer alimlerle birlikte ondan da tekrar bahsedeceğiz. Uluğ Bey'in kurduğu sistemin pozitif ilimler anlamında bahsediyorum. Yani bunların e, Türk dünyasının, İslam dünyasının e, astronomi, matematik, matematik, coğrafya, fizik üzerindeki katkılarını e, hep böyle kademeli olarak artık metin olarak e, hazırlamaya başladık. Ve bir de kısa kısa videolar çekeceğiz diyorum ya. Ama mesela hep Karahanlılardan bahsedilir. İşte ben Özgen, işte Batı Karahanlı Devleti'nin başkenti, orada İmam Serahsi'nin e, türbesinin açılmasına da katkıda bulunmuş bir kardeşiniz olarak o dönem orada dekan e, vekiliydim İlahiyat Fakültesi'nin. E, mesela hep Karahanlılar diye biliyoruz. Oysa baktığınız zaman e, yani bize e, e, bu e, kaynakların büyük bir kısmı yok biliyorsunuz. E, yani e, işte, e, işte, işte Biruni'nin alın, ister e, İbn Sina'nın alın, yazdıkları eserlerin çok az bir kısmı elimize ulaştı. Büyük bir kısmı El yazmaları şeklinde bulun, e, muhtemelen çeşitli yerlerde bulunuyor. E, daha çok biz ya yok ya da ondan e, atıf olarak belirtilen metinlerden haberdarız. Burada orijinal metin olmadığı zaman bunlar hakkında bir bütüncül perspektif nasıl oluşturulur? Bu bir yöntemle ilgili bir sorun ama bizim yöntemle ilgili bir sorunumuz daha var. O da e, tarihte gerçekten Karahanlı diye bir devlet var mı falan diye. E, yani bizim kendi metinlerimizi e, o paradigmatik dönüşümler bağlamında kendimiz okumamız lazım e, derken kastettiğim bu. Çünkü niye? E, yani bu Karahanlılar e, bu sekiz yüz kırk ile bin iki yüz on iki yılları arasında e, e, hüküm süren devletin aslında e, ismini e, Rus şarkiyatçı Vasiliç Vasilevich Grigoriev'in verdiği bin sekiz yüz yetmiş dört yılında vermiş. Oysa bakıyorsunuz o coğrafyada e, bu İslam kaynaklarında El Hakaniye diye geçiyor. Ali Hakanan, Mülükül Hakaniye, Afrasyap ve Ali Afrasyap et Türkiye diye isimleniyor. E, şimdi bu bilim dünyasında bin sekiz yüz yıllara kadar İlekhanlar ve Türkistan Uygur hatlar, e, hanların adlarıyla anıldığını söylersek, Müslüman olmayan Türklerin, Çinlilerin, Tibetlilerin de içinde bulunduğu e, e, Budistlerin İslam'ı o bölgeden söküp atmak için yaptıkları dönemin en büyük girişimi hükümdar e, Togan Han, e, Togan Han Ahmet, evet Togan Han Ahmet tarafından engellenme, e, bu yönetimin İslam'a yaptığı hizmetleri göstermesi açısından ne derece önemli olduğunu gözden kaçırırsak, e, eğer e, bu Türklerin İslam dünyasındaki katkılarını yine e, ikinci plana atmış gibi oluruz ya da başka nitelendirmelerle okuruz diye. Bunu özellikle e, tarihçi arkadaşlardan rica ediyorum. Karahanlar isminin o Rus şarkiyatçı, oryantalist tarafından verilen isim niye bizde genel kabul görüyor falan diye. Ben, ben tekrar kısaca Farabi'den bahsetmek istiyorum. Özellikle bu Farabi ilimlerin sayımından daha sonra Biruni üzerinde duracağız ve ardından da Harezmi üzerinde kısa kısa videolar, videolar şeklinde. Biz biliyorsunuz bu felsefe Anadolu'da yeniden yurtlandırmak derken o talimi ilim, dil düşünce irtibatı, ardından mantıksal tutarlılık, bu son derece önemli. Yani dillerin evrensel olmadığını, hakikatin tutarlılığının mantıksal açıdan temellendirmek gerektiğini söylüyor Farabi. Bu son derece önemli bir olan husus. Çünkü kendisi Türk ve o dönemin bilim dili Arapça ve, ve kadim geleneklerle o hakikatin birliği ilkesi bağlamında Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği sistemin onlarla yüzleşip yeni bir bilgi bilim paradigması oluşturması sürecini temellendirmek lazım. Bu anlamda biz Farabi'nin bu İlimlerin Sayımı adlı eseri Bu Aristoteles'in yani o Yahya en-Nehvi tarafı, Nahvi tarafından yazılmış olan şerh aracılığıyla bize aktarılan ilimler tasnifini İslamiyet'in getirdiği perspektif ve temel İslam disiplinleriyle uzlaştırma çabası olarak görüyoruz. Ben biliyorsunuz bilginin İslamileştirilmesi üzerine de çalışıyorum. Bu anlamda aslında Farabi'nin ilimlerin sayımını bir ilk İslamileştirme denemi, deneyimi olarak görmek de mümkün. Bu uzlaştırma çabası. Bu biliyorsunuz klasik hemen Batı dillerine de <coughs> çevrildi. Bu Felsefeye Giriş adlı eser olarak. Farabi burada ilimleri beş büyük kısma şey yapıyor. Dil, mantık, talimi yani riyazat, bu pozitif ilimler dediğim kısım, tabi ve ilahiyat ilimleri ile medeni ilimler. Ardından daha temel bir ayrım yaparak nazari ilimler, e, talimi ilimler, tabi, tabii ilimler ve ilahiyat ilmi der. Talimi yani öğretime dair ilimler olarak sayı, hendese, geometri, e, menazır dediğimiz objektif, e, optik ve perspektif diyebileceğimiz disiplinleri inceler. Uygulamalı ilimler olarak da e, ilmin nucum, ilmi heyye yani astronomiyi inceler. E, Müzik burada yer alır. Bunu özellikle önemsiyorum. Eskal yani ağırlıklar ve mekanik e, hiyel ilimlerinde bu çerçevede Farabi inceler. Sayı ilminin yani nazari kısmın, teorik kısmın cisimlerden mutlak olarak zihinde soyutlanmış ve onların sayılabilirlerinin tamamını içine alacak şekilde bütüncül bir incelemeden bahseder. Bunu bütün sayılara genelleştirir. Hendese, geometriyi de nazari ve ameli açıdan inceler. Bunların bütün ilimlerin özetini verdiğini belirtir. Optik ilmi ise hendese ilminin araştırdığı şekiller, büyüklükler, tertip, konumlar, eşitlik, üstünlük ve benzeri hususlar inceler. Bu hendeseden ayrı müstakil bir ilim dalı olarak incelediğine dikkat etmek lazım. Aynalar konusuyla özel olarak da ilgilendiğini görüyoruz. Optik ilminin aynalarını dört ışın vasıtasıyla görülen ve incelenenlerin araştırdığını biliyoruz. Yıldızlar ilminin yeryüzü ve gökyüzündeki cisimlerin üç ana noktada incelendiğini söyler. Bunlara dair ayrıntılı bilgi verir. Talimi ilimler bağlamında müzik ilmine özel ilgisi olduğunu herkes biliyor. Hem teorik hem de pratik olarak müzik aleti, işte kanun, ut benzeri bir müzik aletini çaldığını ve bu konuda uzman olduğunu da biliyoruz. Bu mekanik ilme gelince tabii cisimlerden bahseder.
Çizgiler, yüzeyler, cisimler, sayılarla ilgili olanlar ve tabii cisimlerden çıkarsalan başlı başına makullere ait olan diğer hususları incelenmesini merkeze alır. Sayılar üzerine mekanik ilmin birçok çeşidi olduğunu söyleyen Farabi, cebir ve mukabele, işte daha sonra Harezmi'de burada bahsedeceğiz, ilminin çok meşhur olduğunu söyler. Bu ilmin aritmetik ve hendese disiplinlerine ortak kullanıldığını belirtir. Öklit'ten hareketle rasyonel ve irrasyonel sayıların usullerinden bahseder. Tabiat ilminin de tabii cisimleri ve bu cisimlerde kaim olan arazları, ilenekleri incelediğini ayrıntılı bir şekilde anlatır. Bugünlerde işte Farabi'nin sudur öğretisini, yani evrenin nasıl yaratıldığına dair işte lisansta sizlerle konuşuyoruz biliyorsunuz. Bu Biruni ile İbn Sina arasındaki o mektuplaşmaların, işte kuşlar vasıtasıyla mektuplaşmaların, dört büyük mektuptan bahsediliyor. Doğrudan bu her ikisi de hem ilahiyat ilimlerinde hem işte pozitif ilimlerde, matematik, matematik, coğrafya, astronomi, fizikte uzman olan insanlar evrenin nasıl yaratıldığına dair açıklamalarına dair perspektifleri var biliyorsunuz. Bu bizim Mehmet Bayraktar Hoca'nın, dünkü derste söyledim, Mehmet Bayraktar Hoca'nın Evrimci Yaratılış Teorisi diye bir metni var. Aslında bu tekamül, evrenin nasıl yaratıldığına, zaman, mekan kavramlarını ve tekamül nazariyesini ayrıntılı olarak incelediğini e, biliyorsunuz. Bu konuda özellikle Biruni üzerinde ayrıntılı olarak duracağız ama şimdi e, dolayısıyla bizim evrenin nasıl yaratıldığına dair e, e, o e, pozitif ilimler vasıtasıyla ortaya koyduğumuz açıklamalar insanın neliğini de belirliyor biliyorsunuz. İşte deizm, teizm, ateizm ve benzeri modern tartışmalar bu soruya verilen cevaptan hareketle çıktığını biliyorsunuz. Ama Farabi diyor ki bunun nasıl yaratıldığını anlamazsan niçin yaratıldığını da anlamazsın. Eğer felsefe tahsil üstadı ise, dünyada mutluluğu olmaksa, işte medeni ilimler, etik politik bir sistem kurmasından kasıt buysa eğer, bu niçin yaratıldığını bilmek lazım. Burada ilahi ilimler, yani ilahiyat devreye girer. Burada üç kısımdan oluşur. Mevcudatta olanları ve mevcudat olmalarıyla kendilerine arız olanları inceler. İkincisi tikel nazari ilimlerde bunların ilineklerinden, arazlardan olanları araştırır. Üçüncüsü ise hem cisimde olmayan hem de e, cisimde olmayan mevcudat hakkında araştırma yapar. E, onun var olduğuna dair kesin, yani e, yaratıcının var olduğuna dair kesin kanıtlar ortaya koyar. Onun çok olup olmadığını araştırır. E, yani evrenin e, o kesrette vahdet süreci var ya, Onun çok olduğunu ispat ettikten sonra evrenin sonlu olup olmadığını sorar. Sonlu olduğunu ispatlar. Ardından olgunluğa, kemale ulaşma açısından üstün olduğunu, sonra onun noksanlıktan mükemmelliğe doğru yükselişindeki çokluğu açıklar. En mükemmele ulaşma süreci kendisinden daha mükemmel bir şeyin olmasının mümkün olmadığı bir kemal olan başka bir şeyde son bulduğunu gösterir. Ardından medeni ilimler bağlamında fıkıh, kelam ve ahlak disiplinlerini inceler. Ahlak ve siyaset ilmi olarak tasnif eder. Tasnifin teorik boyutunun inşa ettiği felsefi boyut üzerinde de durur. Etik politik dediğim nokta bu. Et-Tenbih ala Sebili Saade adlı eserinde de bu ilimleri tekrar e, ayrıntılı olarak iki, iki grupta inceler. E, peki İslam ilimlerden kasıt ne? İşte e, ben bunlara disiplin diyorum ilim yerine. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf gibi disiplinler. Akli e, bilimlerden, ilimle bilim, science'la ilim arasındaki farka dikkat ederek e, akli bilimlerden kasıt ise matematik, astronomi, fizik, kimya, coğrafi, botanik gibi ilim, bilimlerdir. Bu bilim dalları felsefi açısından söyleyecek olursak teorik bilimler olarak metafizik, matematik, fizik, pratik bilimler olarak ise ahlak, ev yönetimi, tedbirül menzil ve siyaset, tedbirül müdünü sağlarız. Burada önemli olan husus bizim özellikle vurgulamak istediğimiz hep e, e, Müslüman filozofların e, tedbirül mutavahhid, bireyin e, donanımını ve üzerine durması. Tedbirül mutavahhid, tedbirül menzil, tedbirül müdün, Medine. E, yani e, bu şey, dolayısıyla kişi kendi nefsini ve yetilerini, akıl yetisini, öfke yetisini, şehvet yetisini ve bunları itidalli olarak nasıl kullanabileceği üzerindeki o süreci ahlak felsefesinin e, ilgilendiğini, e, yani kendini bilenin Rabbini bileceğini e, ve bu çerçevede birey, aile, toplum dengesinin ilahi boyutlarını koruyacağını söyler. E, şimdi bunu şunun için önemsiyorum ben. E, İşte bu Kayıp Aydınlanma dediğim eserde de Starr diyor ki e, bu İslam aydınlanmasının e, aslında en önemli unsuru, yeniliklerin en büyüğü şeydir. Birey merkezli olmasıdır. Yani onu öne çıkartmasıdır diyor. Jacob Burckhardt herhalde böyle telaffuz ediliyor. İtalyan Rönesansı'nı Orta Çağ'dan ayıran asıl farkın bireyin keşfi olduğunu söylüyor. Oysa diyor ve bununla da Grekleri ve Romalıları kastediyor. Oysa diyor bu yüzyıllar önce bunu Müslüman filozofların ayrıntılı bir şekilde incelediğini söylüyor. Şimdi kısaca işte Farabi'yi takip eden İbn Sina hakkında da bilgi verip daha sonra Biruni ve Harezmi üzerinde ayrıntılı müstakil kısa videolar çekeceğiz. Bu e, biz Farabi'yi İslam felsefesinin kurucu filozofu, Meşşai öğretiyi kuru, e, kurucu öğreti olarak görüyoruz. Daha sonra bunun işte İbn Sina tarafından geliştirilip Hikmetül Meşrikiye'ye dönüştürüldü. Suhreverdi tarafından İşrakilik öğretisinin işte Vahdet-i Vücut İbn Arabi tarafından daha sistematize edildiğini, bunların hepsinin İslam felsefesinde farklı öğretiler olduğunu, meşailikle özdeşleştirilmesinin de tutarlı olmadığını ayrıntılı olarak söylediğimizi biliyorsunuz. Şimdi İbn Sina hocası Farabi'nin Et-Tenbih ala Sebili Saadet adlı eserindeki yöntemi takip ederek bilgi ve bilimleri teorik ve pratik olarak iki ana kısımda inceliyor. Kitab-ı Şifa adlı eserinde bilimleri mantık, tabiat, rizayat, riyaziyat ve ilahiyat diye ayırmasından ay- ay- ayırıyor. Mantık diğer bilimlerden elde edilmesinde bir vasıtadır diyor. Malumdan meçhulü elde etmek için gereklidir. İlmi tabii, ilmi tabii ise belli miktarlarda ve kıvamlarda madde ile karışmış olanları inceler. Konusu hareketli ve duran olması yönünden cisimlerdir. İlmi riyazi yani matematiğin konusu ise bizzat maddeden soyut e, niceliktir ya da nicelikli şeydir. Bu belirli miktarda olmayan ve gayrimaddi unsurlarla karışmış olanı araştırır. E, niye e, metafizik hususlarda e, yöntemi, Kindi'nin söylediği o işte burhani yöntemi, çelişkili düşünmenin imkansız olan yönteminin e, matematikten geçtiğini ya da işte Platon'un geometri bilmeyen buraya e, giremez diye akademisine yazdırmasının arka planını da burada görüyoruz ve bizim Müslüman filozoflar, filozoflar buna e, işte bu talimi ilimlere, pozitif ilimlerde uzman olmasının önemini burada ortaya çıkartıyor, çıkıyor. Şimdi özet olarak şu, bu bölümde son söz olarak şunu söyleyeyim. Müslümanlar Çin, Sasani, Hint, Yunan, Mısır medeniyetlerinin verilerini alarak yaratıcı bir zihniyete sahip oldular. Miladi sekiz yüz elli yılından itibaren on altıncı yüzyılın sonuna kadar sürekli yeni şeyler keşfettiler. Eski ilimleri geliştirdikleri gibi yeni bilimler de kurdular ve ileride kurulacak bazı bilimlerin temellerini attılar. Özellikle matematik coğrafyada o kadar ileri gittiler ki Uzak Doğu'ya gitmek için alternatif güzergahlar arayan ve bize işte Kristof Kolomb e, e, keşfetti deniliyor. Ondan çok daha önce e, bu hususlarda e, çalışmalar yaptığını, özellikle Biruni'de ayrıntılı olarak göreceğiz. E, o, o, şey, o, o husustaki çalışmalarını şey yaptılar. Şimdi e, işte Piri Reis'i zaten biliyorsunuz.
Yani bizim burada yapmak istediğimiz şu özetle. Felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırmak, Türkistan-Türkiye irtibatının felsefi temellerini araştırmak derken pozitif ilimler bağlamında da Müslüman bilim insanlarının yaptıklarını bilim tarihi açısından güncellemek. Fuat Sezgin Hoca'ya rahmetler olsun, bu bilim tarihi çalışmalarında önemli oranda güncelledi. Ben Ankara İlahiyat Fakültesi'nde lisansta bilim tarihine dair bir ders aldığımı hatırlamıyorum işin doğrusu. ODTÜ'de yüksek lisans yaparken bilim tarihi derslerini aldım. Ondan bu yana da Çorum İlahiyat Fakültesi'nde elimden geldiği kadar bu bilim tarihiyle ilgili çalışmaları özellikle vurgulamak istiyorum. Vurgulamaya çalışıyoruz. Biz bu çerçevede çalışmalarımıza devam ediyoruz. Aygün Hocam'la İclal Hocam da buna dair çevirilerini devam ettiriyor. Bir sonraki videoda da ki Biruni'yi niye merkeze, yani odak noktası olarak aldığımızı, ardından da Harezmi üzerinde bahsedeceğiz. Hepinize esenlikler diliyoruz.